Herkese tekrar merhabalar. Evet, Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Açıkçası endeksten halihazırda hemen tablomuzu çevirdiğimizde güçlü olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki süreçte Fenerbahçe ile ilgili daha önce bahsetmiş olduğumuz yukarı yönde olumlu seyir beklentilerimiz çerçevesinde gelişebilir. 41 aşağıda 36 neredeyse 5 liralık, daha doğrusu 5 kuruşluk bir hareket. 40'ın üzerinde bakıyoruz. Evet, 5 liralık bir hareket. 40'ın üzerinde büyük ihtimalle 45 TL'ye giden bir hareketten bahsedebiliriz önümüzdeki süreçte. Şu an için olumlu beklentimizi koruduğumuzu bu hisseyle ilgili söyleyebiliriz. Başka hangi hisselerden bahsediyorduk? Turkcell. Evet, bir dip süreci halihazırda görüldüğü üzere. Yani endeksten daha tutunup tepki vermek isteyen bir süreç içinde olduğunu görüyoruz. Tekrar onların üzerine atan bir hareket görebiliriz önümüzdeki günlerde ama bu hareketin hızlanması için 9.96 üzerinde haftalık kapanış oluşması lazım ki olumlu süreçten bahsedebilirim. Tüpraş'a dönelim. Tüpraş'a baktığımızda değerli arkadaşlar, evet, hala güçlü bir hareket söz konusu ama daha önce bahsetmiş olduğumuz 60'lara doğru geri çekilme gerçekleşmiş oldu. Şu an yine 65 seviyesinin burada önemli bir direnç olduğundan bahsedebiliriz. Uzun süreli düşüş sonrası daha önce de bahsetmiştik. Hatırlayacaktır arkadaşlar, Nisan-Mart'ta biz bu hisseyle ilgili 77'lerden 60-55 bölgesine beklediğimiz hedeflerimiz hepsi gerçekleşti. Ve bir dip sürecinden bahsetmiştik. Yani şu bölgeden itibaren, hatta şu bölgeden itibaren bir dip sürecinden bahsetmiştik. Yukarıda ortalamanın geçtiği 65-66'ya bölgesine doğru hedeflerimizin gerçekleştiğini görüyoruz. Ve burada şu an için görüntü olumlu ama tekrar önümüzdeki günlerde bu bölgenin geçilmesinin zor olabileceğini, tekrar bu bölgede 65 belki biraz üzeri ama aşağıda bu noktada 60'lara, hatta 60'ların altına zaman zaman gelen bir hareket önümüzdeki belki 4-5 haftalık süreç içinde beklenebilir. Bunun ötesinde daha önce de oldukça satış beklediğimiz, sert satışlar beklediğimiz, 4.62'den itibaren satış verdiğimiz Petkim hissesindeki durum görüldüğü üzere yaklaşık biz satış verdiğimiz o günlerden itibaren şöyle düşünecek olursak neredeyse yüzde, hemen şuradan alıyorum, şuraya geçiyorum, %17'lik bir düşüş söz konusu ki biz bu hissede hemen hemen şu an için hedefimize ulaştı diyelim. %17'lik düşüş az değil. En azından bizi dinleyenler Petkim'deki %17'lik düşüşten para da kazanmış olabilirler. Düşüşten korunmuş da olabilirler. Dolayısıyla beklentilerimiz şu an için ne diyorduk? Biz eğer endeksten güçlü gidebilecek bir hisseden bahsediyorsak o hissenin endeksten güçlü gitmesi, prim yapması, reel olarak birçok enstrümandan da fazla prim yapması olasılığı oldukça yüksek diyorduk. Ama endeksten daha fazla düşebilir dediğimiz hisseler Bu hisselere de dikkat diyoruz çünkü bu hisselerde bizim söylediğimiz noktadan itibaren endeksten daha fazla düşebilir diyorduk ki görüldüğü üzere bunlardan bir tanesi de Koç Holding. Koç Holding'de de neredeyse ilk hisse endeksten fazla düşebilir dediğimiz noktadan itibaren %7'lik düşüşler gördük. Bu da şu an için son bir geri çekilme sonrasında daha orta uzun vadede bu hissede bir geri çekilme ihtimalinden bahsediyoruz. Aynı şekilde Arçelik'te de bu hareketten bahsediyoruz. 20'nin altında dokunup tekrar döndüğünü zaten 20'nin altına gelebilecek bir hareketten bahsediyoruz. Ama daha büyük resimde bu hissede bir distribüsyon dönemi, daha uzun süreli bir düşüş süreci görebiliriz. Bunun ötesinde Akbank'a isterseniz bakalım, endeks kağıtlarına bakalım biraz da. Şu an için önemli ortalama kırıldı. Bu ortalamanın altında yatay bir destek direnç bölgesi çizdiğimizde 8'lerin üzeri artık bu hissede zor diyoruz. Bu ortalamayı geçmesi zor diyoruz. Hemen buradan isterseniz biz İşçi yapalım. İş Bankası C. Evet, tepki biraz 2 günlük tepkiye baktığımız biraz daha normal ortada diyebileceğimiz bir tepki ama ortalamaların altında. Yukarıda 4.87'lerin artık geçilmesinin oldukça zor olduğunu, aşağıda 4.80'lerin altına gerileme ihtimali 4.70 hatta bu seviyelerin altına biraz daha gerileme getirebilir. Ama endekse göre, endeksteki banka hisselerine göre baktığımızda biraz daha direnen bir hisse gibi göstermekte kendini. Bunun ötesinde Yapı Kredi Bankası vardı. Yapı Kredi Bankası daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere endeksten daha zayıf gidebilecek hisselerin içinde olduğunu, dolayısıyla bu noktada baktığımızda gerçekten bilanço iyi gelmiş olsa bile hisse %11'lik bir düşüş kaydetti neredeyse son 2 haftada. Bizim de zaten beklentimiz, dikkat edin, endeks özellikle 78,5-79 bölgesinde kırılma olacak. HDTR negatife geçecek ama bundan önce 80'ler HDTR'ye göre, yani dalga teorisine göre 2500-2600 zirveye geldik. Artık buradan ciddi bir düşüş olabilir. Bunun mesajını da hatta esprili bir şekilde biz ne diyoruz? Köprüden önce son çıkış. Bunun mesajını o günde bugünlerde verdik ve dolayısıyla görüldüğü üzere endekste 80 binden itibaren nereye kadar bir düşüş yaşadı? %7'lik civarında bir düşüş yaşadı. Şimdi endekste çok da güçlü bir hareket olmadığını düşünüyoruz. Artık şu hattın, bu da bir ders niteliğinde olsun isterseniz şöyle bir karşılaştırma yapacağız değerli arkadaşlar. Böyle de alabiliriz veya şuradan yatay bir banttan da alabiliriz görüldüğü üzere. Şu bölge, şu bölge, yani şu bölge olarak baktığımızda neresini bize işaret ediyor? 76 binlerin üzerinin zor olduğu, önemli dirençler olduğu, eski destekler görüldüğü üzere bu hatta kırıldıktan sonra artık buranın direnç oldu. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte de biz düşüş seyrinin devam edebileceğini bu noktada söyleyebiliriz. Onun dışında sizlerle paylaşacağımız başka hisseler ne olabilir? Bunları şimdi biraz daha çözmeye çalışıyoruz. Özellikle Tablomuzda bizim yakından izlediğimiz Halkbank, Garanti Bankası, Türk Hava Yolları, Doğan Holding, Emlak, Enka. Hemen isterseniz şuradan bir enstrümana daha dönelim. Bir hisseye daha dönelim. Bir saniye. Hemen şuradan aldım. Bağfaş. Evet. Bağfaş'la ilgili bayağı düşüş olduğuna yönelik ve düşüşlerin devam edebileceğine yönelik bir takım açıkçası elinde Bağfaş olup oldukça zararda olan ve bize yazan arkadaşlar var. Bunlara istinaden şunu söyleyebiliriz. Zaten Bağfaş görüldüğü üzere çok uzun süreli bir düşüş trendinde ama önemli, o kadar önemli bir hat kırılmış ki arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Bağfaş neredeyse 2014 yılından beri, hatta 2014'ün ortalarında başlayan o destek rallisini ters çevirerek 2014'teki o 1, 2, 2,5 yıllık desteğini kırmış ve gerçekten oldukça sıkıntılı bir bölgeye gelmiş ve belki buralarda tutunabilir ama tepkiler gelse de artık orta uzun vadede bu hisseyle ilgili olumlu bir görüş bildirmek oldukça zor gibi gözüküyor. Hatta şöyle bir orta uzun vadeli bir analiz yapalım. Biz hisseler için çok uzun süredir arkadaşlar hisseciler gerçekten bu noktada çok fazlasıyla piyasa kötüyken hissesiz yatamıyorlar, hissesiz kalamıyorlar. Biz de diyoruz ki hatta oldukça aşağı yönlü olabileceğini düşündüğümüz ve sadece teknik analize göre yaptığımız çalışmaları paylaşıyoruz biz burada. Bu baharda hisselere yönelik, endekse yönelik %40'lık, %50'lik düşüşlerden bahsetmiştik ki bunların bir kısmı gerçekleşti. Orta uzun vadede bu beklentimizi koruyoruz. Hatta biz bu beklentilerimizi paylaştığımızda birçok kişi savaş mı çıkacak dedi ve çok ciddi olarak serzenişte bulundular. Sorun değil. Biz gördüğümüzü zaten paylaşıyoruz. Bunu da sık sık söylüyoruz. Özellikle de söylüyoruz ki o forumlarda o gazcıların vermiş olduğu adeta neyse çok fazla uzatmayayım. Çok da fazla inanmamak lazım. Grafiklere bakarak grafikleri kendiniz çözebilirsiniz. Tabii bu da bir yerde çalışmakla ortaya çıkıyor. Mutlaka grafikleri okumasını öğrenin arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Şu çağda bilgisayarın muhteşem iletişim sağladığı internet çağında bu noktada bile cahil kalmak insanın kendi tercihine kalmıştır. Bunu da tekrar ediyoruz. Bu grafiğe baktığımızda şunu söylemek istiyorum.
Aşağıda 12, yukarıda 16 diyelim. 4 kuruşluk bir kırılış. 8'lere kadar önümüzdeki süreçte Bağfaş'ta bir gerileme tablosu olacaktır. Büyük ihtimalle benim beklentim bu. Zaten bu hisseyle ilgili de özellikle bu yıl içinde yapmış olduğum hedefleri, vermiş olduğumuz hedefler 8'ler 7,5'lardaydı. Demek ki doğru tahlilde bulunmuşuz ki hisse onlara kadar gelmiş son dönem düşüşlerinde. Önümüzdeki süreçte de bu devam edecektir. Hisselere yönelik yorumlarımız devam edecek. Bu akşam özellikle oldukça fazla hisse yorum yapmayı planlıyoruz. Bize abone olup tavsiye ettiğiniz takdirde sürprizlerimizi göreceksiniz. Herkese.